Merhabalar, Tadı Tarifinde yemek kanalındasınız. Mayalanmasını bekleyecek vakti olmayıp canı sıcacık poğaça çekenler dikkatle izlesin. Bu videoda mayasız peynirli poğaça tarifi paylaşacağım. Sizce mayalı poğaça mı yoksa mayasız mı daha iyi? Yorumlarda lütfen belirtin. Hemen yapımına geçiyorum. Malzemeler listesi açıklamalarda. Karıştırma kabına yumuşamış olan yüz gram tereyağını, bir çay bardağı sıvı yağını, bir çay bardağı yoğurdu, bir adet sarısını ayırdığım yumurta akını, bir paket kabartma tozunu, bir tatlı kaşığı tuzu alıp güzelce çırpıcı ile karıştırıyorum. Daha sonra üzerine üç buçuk su bardağı unu ekleyip elimle güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Yoğurduğum hamurdan cevizden biraz büyük parça koparıp elimle yuvarlayıp tabağa diziyorum. Yuvarladığım hamurdan birini alıp elimle açtıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı peyniri yerleştiriyorum. Daha sonra uçlarını ortada birleştirip kapatıyorum. Ve elimle yuvarlayıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ayırdığım yumurta sarısına bir tatlı kaşığı yoğurdu ekleyip karıştırıyorum. Ve bu karışımı poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Sizler isterseniz yoğurt koymayabilirsiniz. Daha sonra bir kasede karıştırdığım çörek otu ve susamı poğaçaların üzerlerine serpiyorum. Tepsimi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırından fırına fark olduğu için sizler kontrollü pişiriniz. Peynirli poğaçam pişti. Nar gibi kızardı. Mayalama derdi olmadan çok kısa zamanda hazırlayabileceğiniz mayasız peynirli poğaça kahvaltılara da çay saatlerine de çok yakışır. Ve servise hazır. İyi demlenmiş bir çayla çok güzel gideceğini garanti ederim. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.